Artık bir an önce gidip yarım kalan işimizi halletmemiz gerekiyor. Bu iş çok uzadı.
Tamam dostum, bir an önce gidip halledelim.
Tamamdır. Merhaba polis amca.
Merhaba genç adam.
Size çok önemli bir şeyler anlatmam gerekiyor.
Söyle bakalım neymiş?
Az önce sokağın başında iki tane kötü adam beni çevirdi. Ve bana dediler ki sizde çok önemli eşyaları varmış. Onları almaları gerekiyormuş. Sizi oyalamam lazımmış. Sizi oyalarken karakolun arkasında değerli eşyalarını alacaklarmış.
Bunlar bizim elimizden kaçan hırsızlar. Artık yakalama vakti geldi.
<laughs> Çocuk ön tarafta onları oyalıyor. O oyalarken biz de yukarı çıkıp bu işi artık halledelim. Tamam mı?
Tamamdır.
Hemen halledelim. Polisler uyanmadan bir an önce alıp eşyalarımızı kaçalım buradan. Hadi bakalım. Evet, yavaş ol. Sakın duymasın. Bu sefer halletmemiz gerekiyor. Tamam mı? Tamam mı?
Dikkat dikkat, etrafınız sarıldı.
Eyvah!
Eyvah, yine ne oldu?
Eyvah! Yine mi yakalandık? Ne yapacağız şimdi?
Evet dostum, şimdi ne yapacağız?
Lanet olsun, yine yakalandık ya, yine yakalandık.
Atlayalım.
Bütün etrafımızı sardılar. Yine yakalandık.
Of ya.
Hep senin yüzünden oldu. Senin yüzünden yakalandık.
Çocukla konuşma fikri senindi. Senin yüzünden oldu. Biz çocuk timiyiz.
Biz çocuk timiyiz.
Birlikte her şeyi hallederiz.
Birlikte her şeyi hallederiz.